Samet'i kapattım ben de. Samet'i kapattım, buraya geldim. Ben de aynı şeyi yaptım. İnanır mısın? Ben de aynı şeyi yaptım. Şu anda dondurma yerim. Chill Forza mı? Hayır abi. Full on Battlegrounds'a devam. Full on Battlegrounds'a devam. Bu arada, bu arada size ufak bir tavsiye. Ee, McDonald's isteyecekseniz ee, McDonald's yedim. İğrenç bir şekilde. Neyse. Ve <clears throat> ee, hızlı gelmesini istiyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Yanına dondurma söyleyin. on beş dakikada geliyor. Hayır, dondurma zaten söylemek istiyordum. Çünkü Amadeus'a gittim. Ee, bir film. Ee, filmin ben saat ikiden beri bir şey yemedim bu arada. Ee, film üç saatti. sekizde başladı. Ara verdiler dokuz buçukta. Pardon, dokuz ellide ara verdiler. McDonald's'a koştum. Ee, bir şey alayım diye bir ufak bir hamburger aldım da yanımdaki adam bir dondurma söyledi. Benim bir yerim şişti. Bir yerim bir şişti. Yemin ederim geberdim. Ee, pavilyon gördüm abi. Çoktan açtım. Amadeus'a gittim abi. Ee, şeyde. Zorlu P S M'de.